Hepinize Balıkçı Hasan Baba'dan sevgiler ve saygılar arkadaşlar. Biliyoruz ki sizler de bizleri özlediniz. Yayınlara 31 Temmuz itibariyle tam gaz devam edeceğiz. Bunun bilgisini de verelim. Bugün 10.000 TL bir yüklemeyle geldik. Bugün farklı bir içerik. Bonus hunt yapacağız sizlerle. 5 tane oyun belirledik. Hepsinde 2000 TL'den bir satın alım yapacağız. Sonrasında bu oyunları açacağız. Bakalım bonuslardan bizlere ne gelecek? Neler kazanacağız? Kar zarar durumu ne olacak? Video bakalım nasıl bitecek? Çok merak ediyoruz biz de. Umuyoruz ki kazançlı çıkarız bu durumdan. Şansımız bol bol olsun. Tekrar tekrar da belirtiyoruz arkadaşlar. Yorumlar kısmına Telegram ve Discord kanalımızda ve tüm sosyal medya hesaplarımızı paylaşıyoruz. Telegram 1500 kişi olduğunda da toplamda 30.000 TL dağıtacağımız nakit çekilişi de başlayacak. Vallahi biz sizleri çok özledik. Sizler de bizleri özlüyorsunuz eminiz. Çok kısa bir süre kaldı. Twitch'te biliyorsunuz ki uyarı anlamında 7 günlük bir uzaklaştırma aldık ve geri dönüşümüz gerçekten çok sağlam olacak bu noktada. Bakalım satın alımları yaptıktan sonra tekrardan Sweet Bonanza'da başlayacağız arkadaşlar. Oyunlarımız şu şekilde olacak. Sweet Bonanza, Gates of Olympus, The Dog House, Megaways, Starlight Princess ve Balıkçı Hasan'la, yani Cowboy Hasan Splash'la bitireceğiz. Hemen gelin geçelim isterseniz satın alımlara başlayalım. Sonrasında Sweet Bonanza'yla devam edelim arkadaşlar. İyi seyirler, bizlere de bol şanslar diliyoruz. Evet arkadaşlar, satın alımlarımızı gerçekleştirdik. Şu anda bonus hunt'ımızın ilk oyunu başladı Sweet Bonanza ile. 2000 TL bir satın alımla geldik buraya. Bakalım şansımız bol bol olsun arkadaşlar. Gelsin ama 3 spin boş geçti burada. Hadi artık, hadi artık bir ödeme görelim. Güzel patlayan, güzel çarpanlar, meyveler görelim hadi artık. Bu kadar da boş olamazsın ama ya. Alo. Bugün yine kafayı yiyeceğiz belli ki. Cidden bu kadar da olamaz. Evet elmalar, muzlarla devam et. Üzümler de geldi. Çarpanları görelim artık. Bir ödeme görelim sağlamlı sağlamlı. Uzatma gelsin ya da. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Alo. Alo. Evet. Muzlar. Evet tamam. Bir çarpan indir buraya sağlamından. Amına koyayım, çarpan indir lan. Lan çarpan indir ya. Ya böyle bir şey var mı kardeşim ya? Gelin arkadaşlar birlikte diğer oyunumuza geçiş yapalım. Gates of Olympus'ta devam edelim. Bir diğer oyunumuz olan Gates of Olympus'tayız. İkinci oyunumuz arkadaşlar. Bonuslarda devam ediyoruz bildiğiniz gibi. Şansımız bol bol olsun. Bakalım gelsin. Gelsin oğluma. Haydi bakalım. Toplamda 5 tane oyunumuz var. Güzel çarpanlarla başla ama. Artık güzel çarpanlarla başla dedi. Bak Bonanza hiçbir şey vermedi. Bari sen güzel, evet. Çarpan. Anasını sikeyim ya. Ödeme alamıyoruz be kardeşim. Ya böyle bir şey var mı ya? Alo, iki çarpan atıyorsun hala. Alo.
Tamam, belki vorlar yalandan. Amına koyayım. 2 çarpanımız var ya. 8 spin oldu ya. Alo. Yakala. Sarılar gelsin. Abi böyle bir şey var mı amına koyayım ya? Yürü biraz combo görelim, combo dede ya. Tamam. Yalandan yalandan abi, çarpanlar nerede dedi. Alo. Senin ben amına koyayım ya. Spatula işgalini sikeyim ben senin ya. Ya bu hareketler ne ya? Oho abi 2'de 0 çektik neredeyse. Diğer oyunumuza geçelim. Biliyorsunuz diğer oyunumuz The Dog House Megaways. Buyurun arkadaşlar. Bir diğer oyunumuz olan The Dog House Megaways'teyiz. Hemen yapışkan white'larımızı aldık arkadaşlar. 2000 TL'den biliyorsunuz toplam 5 oyunda satın alım yaptık. Bonus hadi erkenden gelsin white'lar. Artık bir ödeme görmek istiyoruz burada. Bir ödeme gelsin. Gözünü sevdiğim bir ödeme. Evet, arka arkaya gelsin white'lar. Sağlamlı bir ekran görelim artık. Alo. Abi böyle bir şey var mı ya? Çok boşsun ya bugün. Çok boşsun ya. Arayı bağla bir ödeme ver bize. Arayı bağla bir ödeme ver bize. Yetmez abi. Arkadaşlar üçüncü oyunumuz olan Starlight Princess'e geçiyoruz buradan. Buyurun. Dördüncü oyunumuz Starlight Princess'teyiz. Şansımız bol bol olsun diyoruz. Hadi bakalım 2-1 satın alımla yine geldik abi. Bu sefer artık senden ödeme bekliyoruz Dilara. Dilara senden artık ödeme bekliyoruz burada. Gözünü sevdiğim artık bir şeyler gelsin. Çarpanlar gelsin. Lütfen artık. Evet. 3 çarpan olur. Olur abi, olur. Olsun olsun. Sağlam sağlam başlayalım. Yakala ama bunları, kaçırma artık. Ödeme göremiyoruz. Böyle bir şey var mı ya? 3 çarpan 3 çarpan gidiyoruz abi. Alo maviler. Ananı sikeyim senin ya. Ya bu kadar boş olamazsın ya. Tamam, aylar için çarpanlarla aylar için. Abi 2 çarpan atıyor ya. Ya şu oyundan 2 çarpanı kaldırın be kardeşim artık. Amına koyacağım, soydunuz soğana çevirdiniz lan bizi. Hadi. Tamam, yakaladık güzel. Sarılar belki. Tamam. Maviler mi yalandan? 2 çarpan güzel. Devam. Amına koyayım seni. 7 çarpan daha olur. Olur da nereye olur amına koyayım. Money back de alamıyoruz ki. 3 spin var bak, yapabilirsin Dilara. Lütfen Dilara.
Hadi. Ah uzatsam bari, ah uzatsam bari abi, bu ekranlar nasıl ekranlar, gözünü sevdiğim ya. Bunlar nedir abi, bunlar nasıl oyunlar ya? Yine kaldık Balıkçı Hasan arkadaşlar. Son oyunumuz, 5. oyunumuz olan Big Bass Splash'a gidiyoruz. Buyurun. Son oyunumuz olan Big Bass Splash'tayız arkadaşlar. 1800 satın da burada yaptık. Ekstra free spin güzel. Lütfen böyle devam et. Aldı kazı eve götürdü. Tamam. Hasan senden ümitliyiz oğlum. En azından bize bir money back yap. 10.000 TL ile başladığımız bu yolda. En azından bize back to back güzel bir ödeme yap. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Gelsin oğlum benim. Haydi bakalım gelsin. Gelsin. Lütfen erkenden erkenden yolla Hasan. Erkenden erkenden yolla oğlum. Ya ananı sikeyim ya. Ya bu kadar şanssız olabilir miyiz ya? Hadi bakalım. 8 spin var daha bundan sonra. Gönder abi. Arka arkaya istiyoruz Hasan. Arka arkaya istiyoruz. Evet. Anca hamsi yakala. Abi kesme artık ya. Ya kesme artık, arka arkaya yolla. Görelim bir şey, ödeme görelim ya. Abi yok, bu Hasan'dan çektiğimiz ne bizim ya? Bu balıkçı Hasan'dan çektiğimiz nedir bizim ya? Senden razıyız dedikçe sen bizi domaltıyorsun ya. Alo. Vay arkadaş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi toplamda 10.000 TL yüklemeyle geldik. Toplam 5 oyunumuz vardı. Bonus hunt yaptık. Sweet Bonanza, Gates of Olympus, The Doghouse Megaways, Starlight ve Balıkçı Hasan babamızın yanındaydı Cowboy Hasan'la. 10.000 TL toplamında bize 2800 TL bir ödeme yaptı. Şanssızlık. Ne olsun. Açıklamalar ve yorumlar kısmında biliyorsunuz ki bütün sosyal medya hesaplarımızı bırakıyoruz. 31 Temmuz'dan itibaren de canlı yayınlarımıza tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Çekilişlerimiz devam ediyor biliyorsunuz ki Telegram 1500 kişi olduğunda 30.000 TL toplamda dağıtacağımız nakit çekilişi sizlerle birlikte olacak. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Telegram ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Yayınlara da bekleniyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler ve saygılar arkadaşlar. Hoşçakalın.